Amazone Ventera V R dört. Ürünün adı benim için yeni olduğu için okumak zorunda kaldım. Şimdi ürünün kendisi de yeni. Şu anda e, oldukça dar ekilmiş bir mısır arasını görebiliyorsunuz. Ben araya hemen hemen sığabiliyorum. Önce mekanik beğendiğim özellikleri söyleyeceğim. E, aşınan bıçakların kolay değiştirilmesi için bir sistem yapmışlar. Bu çok hoşuma gitti. Bunu devre dışı bırakmak istiyorsanız burayı kaldırabilirsiniz. Şunu düzelttiğinizde de yukarı doğru kaldırıyorsunuz, kilitliyorsunuz. Bunların da yukarı doğru kilitleyebildiğiniz bir mekanizması var. Bunu da buradan şöyle yukarı doğru alabiliyorsunuz veya aşağı indirmek istediğinizde de bu şekilde çok pratik. Bunlar beğendiğim özellikler mekanik olarak. Şimdi elektronik olarak neler var onları da size göstermek istiyorum. Bu tarafa gelin. Şimdi burada bir kamera var. Bu kamera sayesinde sırayı algılıyor. Kabin içerisindeki ekrandan da bunları zaten görüyorsunuz. Bir kamera burada, bir kamera da diğer tarafta var. Bir de kalite kamerası dedikleri üçüncü bir kamera var. Bununla beraber ilerlediğiniz sırada bitkinin üzerinden e, geçerken hani tam doğru olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Peki bu kameralarla neyi sağlıyor? Siz traktörle diyelim ki otomatik dümenleme ile ilerliyorsunuz ancak ekipmanın bir salınımı var ve bitkiye bu kadar yakın gidiyorken, ki az önce bıçakları gördünüz, sekiz santime kadar o yan taraftaki bölümler yaklaşabiliyor mısır bitkisine. Dolayısıyla bunun hassas bir şekilde ilerleyip bitkiye zarar vermeden gitmesi lazım. İşte kameralardan aldığı görüntü sayesinde şuradaki pistondan görüntüler biraz daha detaylarda gözüküyordur. Bununla bütün gövdeyi hareket ettiriyor ve böylece kameradan aldığı görüntüleri işleyerek makinenin bitkiye tam uyumlu gidebilmesini sağlıyor. Bu da üzerinde beğendiğim teknolojik özelliklerden bir tanesi oldu. Hem mekanik yapısıyla hem de elektronik akıllı sistemleriyle beraber sıra bitkilerdeki ara çapa ihtiyacını mükemmel şekilde karşılayabiliyor Amazone. Çalışma genişliği olaraksa hemen hemen on iki metrelere kadar da çıkabiliyor. Biz burada tahmin ediyorum ki daha kısa bir e, versiyonu görüyoruz. Ancak on iki metre iş genişliğinde de mükemmel, dengeli bir şekilde çalışmayı sağlayabiliyor.